Rus geldi karşıda arkadaşlar.
Bir tane atlı birim vardı, ismini şey yapamadım. Aklıma gelmedi.
Vallahi ben atlı olarak pembeye saldırırım direkt. Tabii birinin ekonomi düşürsen 3 kişi kalıyor. Yo, 3 2 kişi kalıyor.
Diyor.
Aynen. O iki kişi de işte boşluğun tarafına yönelmiş. Yönelince işte ben de mecbur döndüm boşluğa. Ama tabii benim askerler de patır patır öldüğü için.
Ama gelene kadar yol çok uzak çünkü.
Aynen, aynen.
Yolda arbetler indiriyor, yarısı gidiyor.
Aynen, aynen. Orada dönmesem bu kadar asker kaybetmezdim yani. Bir de çok kale male dikmişler boşluk hani öyle böyle değil.
Yıktım ya. Çok yıktım.
Senin o taraf kıyamet gibiydi ya.
Adam ne yapayım yıkıyorum diye devamlı dikti kaleleri ya.
<laughs>
Bakalım bu sefer nasıl olacak arkadaşlar.
Bakalım.
Vay ne kadar centilmen adam. Herkese nasıl mesaj ver.
Yanımıza okuyacak demek ki.
Çok centilmen adam valla dövecekler yani. Psikolojisini çökertmeniz gerek. Kimin? Bizim mi? Okçu resen oraya gidince kadar.
<laughs> Adam yanınızda ya, şuraya bak.
Yeşilin yanında. Elemen. Senin ya.
<laughs> İşte benim yanımda. Baksana direkt ok salladı.
Ha, dikkat ediyor o zaman.
Benim de keşfetti açık mavi. Zaten keşfetmesi lazım.
Harita açın abi. Her tarafı açın. Gözcüyle ama ilk önce kendi etrafınızı da açın.
Hı hı.
Foreweda. Asterende. Yaru. Koslich. Yesa. Ridera.
Huh? Yeah. Hestes.
Helal olsun be.
Tiende.
Yesa.
Bir şey yok, bir şey yok.
Workende. Quetta. Wudu. Workende.
Kahveniz benden arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Kahve mi geldi bu saatte? Oo, 10. ay. Karpuzcu Nero. Karpuzcuk Nero pardon.
Abendende. Yeah. Huntiende. Workan.
Easa.
Market ha.
Hmm. Huh? Workende. Yeah. Workende. Huh? Don.
Charles Yarwa.
Ah.
Here the one.
Yes, sir. West Duhala.
Strel Boren Yaru.
Yes, sir. West Duhala. And your worker? Yeah. Each a willa. Each timbre theos.
Nasıl altına adam gitsin.
Vera you worta.
Strele Fuse.
What sir, Faithy?
Yarwe.
Ben birikiyorum yavaş yavaş.
Piyade basmaya başladım ben.
Tamamdır.
Altın kampına geçmiş. Çağ atlayacak.
Şeyin
Hastak çağ atlıyor.
Ha bu İngiliz. Attığı basabilirsen İngiliz'e yanımdaki kırmızı.
Hı hı, basacağım.
Ben de deli okçu basıyorum. Sadece senin için.
O askerlerin yanına doğan tüm atlılar oraya gidecek. Bu ne? Ha. Beyzine girmişim ben. Şu kanattan girsek var ya şöyle kenardan. Şurayı vurabiliriz.
Atlılarla sen vurabilirsin oradan. Tamam ben de oraya giderim. Hiç önemli değil.
Bende piyade var.
Yaru to work.
Rus var herhalde. Bu kırmızı Rus.
Hı hı.
Bir tek Rus var.
Evet, orada hayvan cesetleri var. Bak bunlar hep şurası açık hedef.
Atlılarla şurayı kesebilirsin.
Evet. Şu an iki tane atlı oraya gidebilir. Bendeki atlılar al. Ben de zaten yavaş yavaş geliyorum. Ben çünkü yavaşım biraz.
Tamam.
Yarway Iawala on Harefra.
Boşluk, sana görüş sağlıyorum.
Fechende Wudu.
Ben şu atlı şu gözcüyle şuraya bakayım.
Each
Tamam.
Each bruke that.
Geldik mi buraya?
O şeyi gördün değil mi Josso? Şey altınların orası boş. Dört tane işçisi var. Dört beş tane işçisi var orada.
Şu, buradakini mi diyorsun?
Evet.
Ehe, orayı gösteriyorum zaten şu an.
Ben de piyadelerle geliyorum. Okçuların yanına.
Tamamdır.
Benim okçular orada.
Senin yanına geliyorlar.
Askerleri burada biriktirip saldırırız.
Biraz sonra dalalım istersen. Şimdi dalabiliriz.
Yolda bir at... Aha.
Dur.
Dur belli etmeyeyim. Tamam, 4 atlı yeter mi sence saldırı için?
Saldırı için yeter.
Tamam.
Benim adamlar geldi mi?
Senin adam. Ha. Direkt kırmızının altına çekersek.
Sen ilk önce atlılara dal. Ben de destek çıkacağım.
Görüş sağlıyorum size. Sağdan biriniz çevirirse adamlar kaçamaz.
Hazırsan gireceğim.
Hazırım. Hazırım.
Dalıyorum. Dalıyorum.
Tamam, kaçamadı. Onu yıkalım.
Ben de sağdan girdim.
Ormanına gir.
Sağdan şeye giriyorum. Çiftliğe giriyorum ben.
Çok ha. Bırak orayı. Tamam. Şimdi ormanını bul. Ormanına gir. Çok içine girme.
Tamam.
Bak o altta işçiler boş boş geziyor.
İşçilere giriyorum. <laughs> Çok zevkli ya.
İşçilere gir.
Ben yukarıda işçilere bak, ben gördün mü?
Tamam.
Orada adamlar boşta kaldı.
Gördüm.
Gör, bunlara gir. Kes hepsini.
Giriyorum.
Koyacak yerleri yok. Hepsini kes onları.
Ben de sağdan gidiyorum.
İşçinin peşinden. İşçi hiç bırakma. Hiç işçileri bırakma. Atlılar ölmez.
Tamam.
Atlılar ölmez ama.
Tamam.
Aa, attı getir. Yeniden attı getir.
Tamam, getiriyorum.
Karışık bir şeyler getireceğim.
Hızımı kesmiyorum. Hala atlı çıkarıyorum.
Ben şehrini yıkıyorum. Kule falan yapıyor şu an.
Geliyorum ben. Şey köylerini kesmeye geliyorum. Aa şeyin içine girdi.
Yıkıyorum yıkıyorum. Bak yıkılıyor.
Şövalye görünce tekrar şeyin içine girdiler de şimdi çıkacaklar mecbur.
Mecbur. Evet. Kırmızı bitti ya.
Kesiyorum köylülerini. <laughs> Çok zevkli ya.
Diğerine diğerine. Şimdi durma. Hiç attı durma.
Geldiler geldiler. Diğerleri geldi. Geldi geldi sana direkt giriyorlar.
Şu simgeyi de alacağım.
Ha, kesiyorlar benimkileri.
Hestes commende. That shule beo timbran. Each a worker.
Sela Fuze.
Vera you worta.
Yeah, Folien.
Here offer. That shule beo timbran. Each timbra theos.
Tamam, bu yıkıldı, diğerine.
Adam oyundan çıksın. O işte bir belki o üstten yardım destek geldi. Onun yanına bir şeyler kurmuş olabilir. Bak bak arkana bak arkana bak. Okçular girecek sana. Okçular girecek. Okçulara girecekler.
Tamam. Hop. Atlıyı da şey yapıyorum. Agro alıyorum. Aldım.
Hestes commende.
Geliyorum yardıma.
What thurfaith, eh? That shule beo timbran.
Geldim ben. Senin neydi o koçbaşların peşinden gidiyorum.
Bir açın. Aynen aynen. Koçbaşı nereye gittiğini ben de bilmiyorum çünkü.
Bilseydim gözcü çıkartırdım ya.
Görüş yok çünkü. Ha, burası burada.
Ha, tamam tamam.
Burada.
Bekliyorlar. Bu sefer
Ben giriyorum direkt barakalara. Sen korursun bunları.
Tamam.
ben korumaya geldim yanına.
Tamam.
Giriyor musun?
Giriyorum. Daldım,
Tamam yardım.
Tamam.
dalıyorum şu an.
Tamam geliyorum arkanızdayım.
Atlılara giriyorum ben.
Karakollarını bitireceğiz zaten.
Çok iyi. Atlılarına giriyorum.
Atlıları getirin. Getirin getirin. Tamamlayın.
Tamamdır.
Kırmızı çıktı.
Ha, bu da çıktı. O da çıktı.
Ay, çok iyi.
Şimdi şey çıkacak. Senin o yanındaki yeşil.
He.
Yanındaki yeşil.
<laughs> Ben size <laughs>
İlerleyin ona.
çok iyi ya. İşte oyundan zevk al. Aa, son kuvveti geliyor geliyor.
Aa o Menetarslara dalamam. Şey Menetarslar diyorum Spear'ları.
Ben okçularla indirmeye çalışıyorum.
Ben nüfus binalarını...
And your worker. Here I offer.
Gerçi bura bitmiş ya. Ben niye dalayım? Okçular.
Ben direkt buradan şeye giriyorum. Onun base'ine giriyorum.
Beyzine git. Bunlarla hiç uğraşma.
Ben yakınım zaten.
Ben hallediyorum bunu.
Hatta şey yapayım. Neydi onun ismi? Senin yaptığın koçbaşı değil mi? Yaklaşayım biraz da. Burada ben şey yapacağım. Konuşlanacağım.
Aa Spearman'ler. O okçuların... Ha bunları öldür. Tamam. Çok iyi çok iyi. Bir yandan da
Köylülerini kesiyorum. Yok. Senin yanına geliyorum dur. Senin yanına geliyorum direkt.
upgrade'leri yapayım. Hemen dönüyorum size. Hop döndüm size.
Karşım ya tek başına ne yapacak?
Ne yapacaksın ya harbiden ya. Bıraksana lan oyunu.
Adam orada yapmış ya. Harcım diyor.
Bari zaman harcadım. Boşuna gitmesin. Ha, olabilir mi?
Ben çok uzaktan geldiğim için. <laughs>
<laughs> Nüfusunu kıssak ne olur acaba? Aa
Evleri yıkabilir, işçi bul, odunu bul, altın yerlerini gez. Dışarıda kesin adam vardır.
Burada pes etmiş köylüler var. Onları öldürmeye değmez zaten.
Aynen. Kilise yık o zaman. Ne yapacaksın? Ya.
Pikemenler geliyor okçuya doğru.
Öyle.
Bir birlik yolluyorum şimdi oraya.
Abi her yerdeki askerlerini al. CHTL Ö müdür nedir? Ben senin atlılarını bulayım. Nerede atlılarını bulalım? Aa, atlılarını bulamadım.
Şuraya dalıyorum ama.
Al.
Şey yapacağım ben ya. Koçbaşlarına 2-3 tane yapayım da işe yarasın.
Ben bir şurada yapayım madem.
Aslında şuraya yıksak bir şey yapamaz biliyor musun?
Şimdi şunları koçbaşları da orası olur.
Bu ta böyle bu kadar atlıyla gidip upgrade değilse yıkarsın ya her şeyi.
Şurada. Upgrade'li canım.
Yıkarsın işte. Her şey. Bayağı aksiyonlu.
Evet. <laughs> Geliyor koçbaşları tek tek.
Ay niye çıkmıyor? Niye uzatıyor? Ben onu anlamadım.
Ben de anlamadım.
En enteresan bu çıktı herhalde. Ya da çıkmayı bilmiyordur ya. <laughs> Evet.
<laughs> Güzel bir kasaba alır. <laughs>
Simgesi zaten iki tane simgesi kaldı. Üçüncü simgesi nerede? Üçüncüsünü de bulalım. Ha, son, tamam.
O galiba alt kapı.
Şey, bu simgeyi de indirdik mi tamamdır.
Every charm and tender. Where have
I just got some satisfaction.
Ha, bu kadar.
Oh be.
Ben bırakmıştım artık. Aldınız mı maçı?
<laughs> Çok iyi.
Aldık aldık. Vallahi aldık.
Aa, vallahi iyiydi ya.
Çok iyiydi o.
Bu ekiple bir maç alalım dedik aldık.
İlk kez oyundan zevk aldım ya. Bu ne ya? Şey açıdan, takım halinde.
Ben de.